Ben İbn Sînâ. Varlık ve öz ayrımıyla başlayayım. Mümkün varlıklarda mahiyet, varlıktan mantıken ayrıdır. Varlık onlara dışarıdan eklenir. Ama zorunlu varlıkta böyle bir ayrım yoktur. Onun mahiyeti var olmaktır. Evren, zorunludan mümkün olana akli zorunlulukla taşan bir tertip içindedir. Bilgi, aklın formları soyutlamasıyla oluşur. Duyudan gelen çokluk, akılda türsel kavrama dönüşür. Faal akıl, soyutlamayı tamamlar. Güvenilir bilgi, tanım ve kıyasla kurulan burhandır. Sezgi olabilir ama ölçü kurmaz, doğrulama burhanladır. Sühreverdi'nin nur ve huduri bilgi vurgusunu, benliğin kendini bilmesi gibi dar örneklerde kabul ederim. Fakat genel bilgi kuramını buna yaslamak nesnel ölçütü zayıflatır. Varlığı ışık metaforuna çevirmek açıklama gücünden çok şiirsellik kazandırır. Metafizik, analitik ayrımlar ve zorunlu mümkün yapısıyla sağlamdır. Sezgi buna yardımcı olabilir ama yerini alamaz.
Ben Sühreverdi. İbn Sina'nın ayrımlarını küçümsemem. Ancak hakikatin ilk erişimi kavramla değil, varoluşla olur. Gerçek olan nurdur, kendisiyle ortaya çıkar, başkasını da ortaya çıkarır. Varlık derecelidir, tıpkı ışığın şiddeti gibi. Mahiyet ve soyut kavramlar zihnin gölgeleridir. Asıl olan dereceli nurun kendisidir. Bilgi önce hudurdur. Huduri bilgi, bilen ile bilinenin araya temsil, kavram veya tasavvur girmeden bizzat hazır bulunma yoluyla birleştiği bilgi türüdür. Benliğin kendine şahitliği bunun en saf örneğidir ama yalnız o değil. Sezgiyle kavranan ilk hakikatler burhanın da temelidir. Burhanı reddetmem fakat burhan ışığın gösterdiğini dille tahkim eder. İbn Sina'nın nesnellik endişesine cevabım. Nurun hiyerarşisi keyfi bir sezgi değildir. Varlığın fiili dereceliliğidir. Tecrübe, arınma ve akli teyit birlikte yürür. Zorunlu mümkün tertibini de reddetmem. Onu, nurların nurundan aşağıya inen bir tecelliler zinciri olarak daha doğrudan tecrübe edilir kılarım.
Ben Molla Sadra. Her ikinizin haklı yanlarını birleştiriyorum. Asıl olan varlıktır. Mahiyetler zihnin tasnifleridir. Varlık tek bir hakikatin farklı şiddet ve zayıflık dereceleridir. Böylece Sühreverdi'nin nur mertebeleri İbn Sina'nın ontolojik düzeniyle felsefi bir zeminde buluşur. Zorunlu mümkün ayrımı korunur, fakat zorunlu en yoğun varlık derecesi olarak düşünüldüğünde süreklilik sağlanır. Bilgide temel hudurdur. Her bilmenin nihai açıklaması varlığın kendisiyle hazır bulunmasıdır. Ancak nazari bilgi de bundan kopuk değildir. Kavramsal bilgi, huduri temelin dilde ve zihinde aldığı biçimdir. Hareketi cevheri ile varlığı statik değil dinamik görürüm. Varlık, içkin bir akıştır. İnsan nefsi de bilgiyle ontik olarak güçlenir. Böylece bilmek sadece temsil kurmak değil, varoluşta şiddetlenmektir. Son söz, hakikat, varlığın derece derece tecellisidir. Onu aklın burhanıyla ispat eder, işrakla görür ve varoluşta dönüşerek tasdik ederiz.